Mustafa Balbay, zam şampiyonu, K-ağıt. 29 Aralık Çarşamba günü, Millette yas. Sizde nas, başlıklı yazımızda 3 Ocak'ta açıklanacak enflasyonla ilgili olarak TÜİK'in son çalışmalarını büyük ölçüde tamamladığını, uzmanların %13'ü bulduklarını vurgulamıştık. Haber kaynaklarımız bu rakamın yukarıya ulaştırıldığını ancak aynı rakamın açıklanıp açıklanmayacağını bilemediklerini söylemişlerdi. Daha önceki benzer durumlarda, ne pahasına olursa olsun yıllık enflasyonun %20'yi geçememesini sağlayacak aylık açıklamalar yapılmıştı. Biz de bu gerçeği dikkate alarak 3 Ocak gününü dört gözle beklediğimizi duyurmuştuk. Rakam saraya gittiğinde bir iç değerlendirme olduğu anlaşılıyor. Bitkisel bakışın, efendim enflasyon düşecek dedik. %13 benim gözüme battı şeklinde olduğu söylenebilir. Sonuçta aylık enflasyonun %13,58 olduğu resmen açıklandı. Bunun yıllık karşılığı %36,08, gerçekten de dediği gibi oldu, faiz sebep, enflasyon sonuç. Faizleri hem yükseltti hem çeşitlendirdi, enflasyon da aya sert iniş yapar gibi her haneyi vurdu. Ürünler bazında değerlendirildiğinde zam şampiyonu kağıt. %168 artmış. Kağıdı, %132 ile kömür, %121 ile patates, %119 ile LPG, %109 ile margarin izliyor. Bu dört ürünün de mesajı var, biri fakir sofranın başlıca yağı, biri araç sahiplerinin son sığınağı, biri dar gelirlinin kebabı, biri ısınmak için kaçınılmaz. Kağıt ise en acıklısı. Kağıttaki zam şampiyonluğu, AKP iktidarının ithalat piyonluğudur. Kağıttaki zam şampiyonluğu, iktidara geldikleri günden itibaren bu ülkenin varlıklarına nasıl kıyıldığının fotoğrafıdır. Kağıttaki zam şampiyonluğu, bu ülkenin tarihine ihanetin ağıtıdır. Aslında sıralanacak çok şey var. Türkiye'nin kağıt gereksiniminin önemli bir dilimini sağlayan kurum Türkiye Selüloz ve Kağıt Fabrikaları'ydı. 1934 yılında ilk kapısı açılan bu kurumun Afyonkarahisar, İzmit, Balıkesir, Bolu, Zonguldak, Giresun, Muğla başta olmak üzere pek çok ilimizde fabrikaları vardı. 2005 yılında AKP iktidarı tarafından kapatıldı. Konunun ayrıntılarını tarihçi yazar Sinan Meydan dün Sözcü gazetesinde kaleme aldı. Bu iktidar 2005'te yerli ilaç fabrikalarını, 2009'da yerli aşı fabrikalarını kapattığı gibi kağıt fabrikalarını da ya sattı ya kapattı. Satışları da o kadar acıklıydı ki pek çoğu arsasından ucuza gitti. Kağıt gereksinimi tamamen ithalatla karşılanır hale gelince yılın zam şampiyonluğu onun oldu. Kağıt deyince akla elbette onlarca şey geliyor. Ben diyeyim defter kitap, siz deyin tuvalet kağıdı. Ancak durum sadece doğrudan kağıt ürünleriyle ilgili de değil. Örneğin yumurta fiyatlarının olağanüstü artmasında başlıca etmenlerden biri kağıt. Ambalaj maliyetlerini etkiliyor. Bunun yanında sıradan bir markete girdiğinizde bakın, yüzde kaçında kağıda dayalı ambalaj kullanılmış. Kağıdın zam şampiyonluğu bize çok şey anlatıyor. Anlamak isteyene, onların ki gözleri vardır, dövizden başka bir şey görmez. Onların ki kulakları vardır, saray pembenamelerinden başka bir şey duymaz. Onların ki ağızları vardır, prompterda yazılanlardan başka bir şey söylemez.